Ben geldim. Tam 13-13 aşkına, o aklınızdaki, kalbinizdeki kişi ile bu tılsımlı, özel kodlanmış kartlarımla en güncel size dair enerjisi, düşüncesi, duygusu neler olacak, yakın olası geleceği merak ediyorsan haydi gel. Tabii kim için niyet alıyorum? 3 etkileşim bırakan herkes için. Takip etmiyorsan takip et, beğen, yorumlara onun baş harfi aldım, kabul ettim nokta ne istiyorsan yaz ki bu videoya sen de mühürlen. Hadi bakalım. Hazırsan çayını kahveni alıyorsun. Ben de suyumu <laughs> alıyorum, sizlere eşlik ediyorum. Hazırsanız özel şifalı kartlarımla 13-13 portalında o aklınızdaki kalbinizdeki kişinin 3 kez ismini söyleyin. Lütfen tek kişi tutun. <laughs> Hepsini tutmayın. En istediğiniz, en şu anda hissettiğinizi tutun. Hatta onu gözünüzün önüne getirin. Getirdiyseniz haydi bakalım 3 kez onun ismini söylüyorsunuz. Ben zamansız zamanı niyet alıyorum. Dediğim gibi 3 tane etkileşim bırakan herkes için niyet alıyorum. O aklınızdaki, kalbinizdeki kişilere soracağımız sorulara kartlarım bana yol olsun, şifa olsun. Kötüyü şimdiden evrene gönderelim. İyi, pozitif olan her şeyi aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. 7-7 diyorum. Hadi bakalım, sen bu videoyu ne zaman izlediysen, 3 etkileşim bıraktıysan bu video senin için. Şimdi soralım. İlk sorumuz. Aklınızdaki kişinin şu anda sizinle ilgili, size karşı ilişki enerjisi ne? Bir bakalım. Elim kolum bağlı diyor. Sessiz bir dönemde misiniz? Yani ilişkiniz ne olursa olsun sessiz bir dönemde, kapalı bir dönemde. İşte ilişkiniz varsa ilerlemiyor ya da ayrısınız ya da bir iletişiminiz yok ya da böyle sessiz bir ilişki enerjisindeymiş. Ama ben buradan çıkacağım diyor. Oo, ben buradan çıkacağım diyor ama biraz size karşı öfkeli, kızgın olabilir. Yani ben senin için mücadele edeceğim. Zaten size bakın ne istiyorsunuz biliyor musunuz? Sizi bunu sizi buradan kurtarmasın. Yani sizi böyle gelsin, kurtarsın. O aklınızdaki, kalbinizdeki sorunların, problemlerini çözmesini istiyorsunuz. Böyle bir enerjide, ilişkide bir durumlar bitecek. Ay ne bitişi. Ya da birçoğunuzun ilişkisi bitti.
Bu sessiz bir dönemdesiniz. Birçoğunuz ilişki bitti mi diye düşünebilirsiniz ya da bir daha olmayacak diye düşünebilirsiniz. Bakalım ne olacak? Kader sizin için şimdi başlıyor. Asıl ilişki şimdi başlıyor. Kader çarkının çıkması arkadaşlar bir döneminizi kapattığınızı, bu insanın işte sizin belki beklentilerinizi ilişkide yerine getirmediğini ya da işte gerekli mücadele etmediğini ama bu durumun bitip bir kader çarkımızla yola alıyoruz. İlişkiniz yeni bir döngüye giriyor. Peki bu döngüyü soracağız yakın olası gelecekte. Yeni bir döngü var. Burada bıraktık. İlişkide yeni bir sayfa. İlişki durumunuz ne olursa olsun. Peki size karşı enerjisi? Size bir haksızlık yaptı değil mi? Adil davranmadı. Ve ama çok öfkeli, çok bu arkadaşlar burç olarak söylemek istemiyorum. Çünkü bazılarının enerjileri, haritaları bilmediğiniz için de olabilir. Bu insan size çok büyük haksızlık yapmış, tamam mı? Size karşı hala öfkesi var. Yani adil olmamış ya da hayatınızla ilgili işte istedikleriniz olmamış ama size karşı bir öfke, bir kızgınlığı var enerjisel olarak. Çünkü çok dik bir insan, dediğim dedik bir insan, benim dediğim olacak insan, despot bir insan. Ya bu durum düzeliyor. Evet, bu durumlardan çıkacaksınız arkadaşlar. Size karşı bak bir de neyin altında geldi biliyor musunuz? Bu yakın olası gelecek tarafıdır her zaman. Ölümün altında güneş. Bir devir kapatıyorsunuz ve güneş doğuyor. Her şey düzelecek diyor. Ay aldık kabul ettik. Buraya kadarını aldık kabul ettik. Niye öfkelisin? Peki size karşı şu anki düşünceleri ne? Ay seni stokluyor, izliyor. Bir karar veremiyor, bir yol bilemiyor. Bir haksızlık yaptığının da farkında. Böyle dönüp dönüp bakıyor. İzleme, stoklama enerjileri açık ve sizi düşünüyor, özlüyor. O kesin. Ya bahane bulup adım atacak. O öfkeden çıkacak ama böyle bakın hem de sosyal medyadan da gelebilir adımlar. Ya da işte nereden iletişim kuruyorsanız böyle yazacak. Yazarak adım atacak. Ama biraz düşüncelerinde yıkıklık var. Sizin ilişkiniz bir iyi bir kötü mü? Ay niye yıkık? Belki de korkuyor. Belki de aranızda çıkarılması gereken insanlar var. Bir kart daha alalım biz.
Ya sizden kopamıyor, kopmak istiyor, kopamıyor. Aranızda acayip bir güç var. Bir de kibir var arkadaşlar. Güç, kibir sizin şefkatinizi de arıyor. Belki de aranızda birileri oldu ya da sizin hakkınızda birileri bir şey söyledi. Düşünceleri yıkıldı. Belki o noktada arada böyle hani düşünce olarak adım atsam mı atmasam mı kararsız bir şekilde ama sizden de bir vazgeçememezlik var. Peki duyguları ne? Size karşı duyguları ne o aklınızdaki kişinin? Ümitsizim diyor. Çaresizim diyor. Hep bir eli kolu bağlı bir durumu var. Hani sizin hikayenizde ne bilmiyorum ama ve diyor ki ben diyor bir şeyleri oturtturmak istiyorum duygularımda. Biraz artık duygularımda yara aldım diyor. Evet ümitsizim, çaresizim, üzgünüm diyor. Adım atsam mı atmasam mı duygularını böyle dizginleme eşiğinde yakın olası gelecek ama atacak. Dayanamayacak, atacak arkadaşlar. Ne kadar da yıkıcı da olsa adım atacak. Yani bir şeyleri artık o ümitsiz, o üzgün durumlardan çıkacak bir kart daha alalım. Duyguların ne diyoruz? Ay bu ne ya? <laughs> Çok kibirli, çok narsist, çok egoist, çok bencil. <laughs> Bu ne? Atacağım ama gururum böyle hiç belli etmiyor ya. Size sunduğu başka ama çok yaralı. Bir şey söyleyeyim mi? Çok üzgün. Ama gururundan da ödün vermiyor. Çok yıkılmış, çok büyük olay olmuş. Yani bu kolektif çok büyük <laughs> şeyler yaşamışlar. Ama biz pes ediyoruz mu? Asla. Bu kötüyü evrene gönderiyoruz. Sinirli, öfkeli, narsist, bencilli <laughs> evrene gönderiyoruz. Bize bakalım pozitiflerle gelecek misin? Soruyorum. Geri dönecek misin? Bunu soralım yani yıkık bir enerji. Ya da bu ilişki için hala böyle kötü bir ilişkiniz var. Bir adımın olacak mı? Adım kartları çıktı narsistin. Ay coşku da geliyor. Hem atıyla <laughs> geliyor. Aniden bir şey olacak. Ne olacak bunun? Ama diyor çok ikilemlerdeyim diyor. Elim kolum bağlı. Ay çıkamadım bu el kol bağlılığından ya. Neden bağlı? Çık, niye ikilemlerdesin? Hep ikilemlerde, hep kararsız. Çok gelmek istiyor. Dur bakayım dönecek mi? Ama diyor sen diyor benden de uzaklaştın diyor. Siz artık biraz enerjinizi çektiniz mi? Ya hadi canım. <laughs> Geri dönüyor tatlılarım. Hem de bak altılı vakitler verdi bana. 6 gün, 6 hafta, 6 ayı almayalım ya. Ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı olsun. Bu insan siz uzaklaştığınızı zaten anladığı için bak aşıklar kartıyla geri dönüyor. Aldık, kabul ettik. Ne kadar da şey olsa geri dönüşü var. Peki Şunu soralım. Evet, sen artık uzaklaştın. Dedin ki ay bundan bir şey olmaz. Ay ben her şeyimi verdim. Her şeyimle onunla ilgilendim. İşte elimden geleni yaptım. O çok kararsızdı, çok öfkeliydi, çok kızgındı. Hep red red dedin. Siz de yol aldınız mı? Bu size geri dönecek. Çünkü hala size karşı ne kadar da inkar etse duyguları var. Peki bu geri dönüş yakın olası gelecekte neler yaşanacak? Bir geri döneceği belli. Neler yaşanacak? Yani bundan sonra neler yaşayacaksınız onunla? Aa, aslan adam ters geldi. Aniden olacak her şey arkadaşlar. Aniden olacak. Yani o sessiz dönem bitecek. Zaten bitirmek istiyordu. Biraz gurur, ego yapıyor. Bak, bak sinsiyi görüyor musunuz? Nasıl oturmuş da sizi izliyor. Ben ne zaman istersem o zaman diyor. Ay ben sana sorarım. Ay ben sana sorarım. Benim danışanlarımı, benim ruhtaşlarımı niye üzüyorsun bu kadar? Ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle ateş enerjilerinde hızlı hızlı böyle her şey istiyor. Bir duygusallık. Bebeğim seni çok güzel görüyor. Çok yakışıklı görüyor. Ay erkekler de izliyor, unuttum onları. Genelde hep kızlar dert ederiz ama çok erkek danışanlarım var. Seni istiyor. Bak ne kadar sen biraz daha meyillisin ama o hani biraz küs olsa da aynı anda birbirinizi düşünüyorsunuz. Aynı anda birbirinizi hissediyorsunuz ve sen güzelleşiyorsun. Size tavsiyem güzelleş, ağrını yükselt. Bu da bunun farkına varacak. Ay dur, ne olacak sonra, ben de merak ettim. Seni izliyor. Al canım benim. Al bebeğim. Seni her yerden izliyor, stokluyor. Belki senin ruhun duymuyor. Sen baya baya uzaklaşmışsın, çekmişsin enerjini. O da belli etmiyor. Bak size belli etmiyor. Siz anlamıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu gitti, bitti ya da olmayacak. Belli etmiyor. Rüyalarında görüyor, telepati saatleri aynı görüyorsan. Ama bak nasıl böyle. Ya ben bunu ne yapayım ya? Ben bunu ne yapayım? Duygularıyla savaşıyor. İzliyorum ama duygularımla savaşıyorum. İkiniz de kendi konunuzda haklıymışsınız gibi gözüküyorsunuz. Ben haklıyım, sen haklıyım. Ben haklıyım, sen haklı diyorsunuz. Ay ne olacak bu işin sonu? Bak bu işin sonu ne olacak? Evlilik olacak, ne olacak? Ay alın alın kabul edin. Alın alın kabul edin. Bak sorduğum soru ne? Bu işin sonu ne olacak diyorum.
Dın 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 dın. Evleneceksin. Birliktelik yaşayacaksın. Bir arada olacaksın. Bu ilişkiyi mutluluğa, işte ileriye taşıyacaksın. İlişkin ilerleyecek. Yani ne kadar şu anda naz yapsanız da, trip atsanız da asla olmaz dese sen de stokluyorsun, o da seni stokluyor. Evleneceksin. Ay bir soru daha soracağım ya. Dayanamayacağım. Ay dayanamıyorum bugün. Evleneceğin kesin. Ya bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra evet evlilik niyeti var. Ciddiymiş bu zaten de. Şunu soruyorum. Şu anda ona ne söylemek istersin? O aklındaki kalbinde tamam evleneceğim çıktı. Zaten aşık da. Tamam mı? Sen de fıstık gibi olmuşsun ya da çok yakışıklı olmuşsun. Zaten seni izliyor ama şu anda ödün vermiyor. Şu an ne söylemek istersin? Hadi naz yapma, söyle bize ya. Trip de atma, naz da yapma. Söyle bakayım ruhtaşlarıma. Şu anda ona ne söylemek istersin? Hadi bakalım. Aramızdaki denge kurulacak. Alma verme dengeni kur. Çok verici olma, çok alıcı olma. Bir dengeye getireceğim diyor. Biliyorum. Sen beni istiyorsun. Sen daha çok istiyorsun bu arada. Çok duygusalsın biliyorum. Sen de dengeye gel. İnanmıyorum. O da duygusal. Ay bakar mısınız canlar? İkiniz de şu anda var ya, birbirinizi o kadar istiyorsunuz ki. Küssünüz, ayrısınız ama birbirinizi o kadar istiyorsunuz ki. Ay dur bir başka. Diyor ki ben diyor dengeleyeceğim kendimi diyor. Ben seni düşünüyorum. Senin anaçlığını, senin onu, sen de onu düşünüyorsun. Ona ya, sana karşı duygularını. Ay sonra <laughs> ay heyecan bastı. Sonra ya bak işini gücüne vermiş. Bu seni izliyor. Seni gözetliyor. Sana haber mutlaka verecek. Dayanamayacak. Tamam mı? Dayanamayacak ya, dayanamayacak. Bir kart daha. Yeter diyorsunuz biliyor musun? Bak ters geldi. Onun aklını kafasını çok karıştırmışlar. O buradan da çıkacak. Net gelecek galiba bu. Bakayım nasıl gelecek. Diyor ki ben seni diyor çok kırdım. Çok üzdüm. Evet takıntılıyım. Yalana dolana geldim.
Takıntı yaptım diyor. Haksızlık ettim diyor. Ama bak aranızda var ya, çift çift geliyor arkadaşlar. Bakın çift çift geliyor. Yani diyor ki sen bana takıntılısın. Sana karşı şehvet duyuyorum, arzu duyuyorum. Hala seni istiyorum. Sen de onu istiyorsun. Kandırma kendini. Ama küssünüz. Biz sizi buluşturamadım ben ya. Son bir şey daha söyle. Ay ama naz yapmayın bu kadar. Hadi bakalım. Takıntılarınız artmış. Başaracaksınız. Son bir şey evlilik dedim. Son bir şey büyücü kartı başarıdır. Aşkta sonsuz bağlantıdır. Siz ne kadar küs olursanız olun, ne kadar ilişkinizde ayrılıklar yaşarsanız yaşayın, ne kadar olmaz, hayır trip atarsanız atın. Bu ilişki sonsuza kadar devam eder. Ta ki evlenene kadar. <laughs> Evlendikten sonra ne yaşarsınız bilmiyorum ama bu insan takıntılarıyla geliyor. Bu insan kandırarak geliyor. Ağzınızdan çıkacak, burnunuzdan çıkacak. Ya da siz sadece ne yapın biliyor musunuz? Güzelleş, storylerini at. O da kudursun. O gelecek. Hiç merak etme. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu.